Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensari ile Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk Traktör ve Froto'nun e, bilanço ve gelir tablosu analizlerine bakacağız. E, kullandığımız uygulama FinTables. FinTables'a teşekkür ederiz. Burada, burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece e, temel açıdan e, bilanço ve gelir tablosunun basit düzeyde bir incelemesini yapacağız. Pek fazla uzun olmayacak. Birçok arkadaş uzun istemedi. E, hocam sıkıcı olmasın dediler. O yüzden önemli kalemlerine bakıp e, geçeceğiz. E, ilk olarak Türk Traktör'den başlayalım. Ardından böleceğim. Daha sonradan da Froto'yu sizlerle beraber inceleyeceğiz. Son kapanış fiyatı yüz seksen beş lira. Bugün yüz doksan bir lira seviyelerini de görmüştü. Türk Traktör ve Ziraat Makineleri Anonim Şirketi olarak karşımıza çıkıyor. Ee, başarılı bir çeyreklik set, çeyreklik satışlar ve çeyreklik FAVÖK ve çeyreklik net kar karşımıza gelmiş. Geçen dönemde net kar yüz doksan dokuz milyonken şu anda yüzde yüz bir artışla e, bir çeyrekte e, güzel bir tablo karşımıza çıkarmış. Aynı şekilde çeyreklik satışlar olarak da bir milyar altı yüz milyondan iki milyar dört yüz milyon seviyelerine getirmiş ve FAVÖK olarak da güzel bir FAVÖK karşımıza çıkarmış. F K olarak on iki virgül yetmiş dört gösteriyor ve bunun dışında P D D D olarak altı virgül seksen yedi, öz kaynak yüzde otuz bir, kısa vadeli yükümlülükler yüzde kırk dört, uzun vadeli yüzde yirmi dört civarlarında. Ve burada brüt kar marjına baktığımızda başarılı bir brüt kar marjı ve FAVÖK marjı çeyreklik olarak biraz düşmüş. Ee, ancak e, çok fazla bir düşüş e, şu anda yok. Net kar marjları da başarılı bir şekilde artmış. Aynı şekilde cari oran düşen cari oranı da tekrardan bir toparlama trendiyle bir önceki iki bin yirmi altıncı çeyrek rakamlarını bulmuş. Ve kaldıraç oranına baktığımızda kaldıraç oranı da aşağı yönlü hareket etmiş. Bu da başarılı olarak karşımıza çıkabilir. Ve aynı şekilde öz sermaye büyümesi de karlılığı da gerçekten güzel bir rakam olarak karşımıza çıkmış ve artış olarak bize bunu gösteriyor. Ve burada baktığımızda borçluluk oranlarında ve borçluluk düşüşünde, işletme sermayesinde, dönem varlıklar finansal borç oranlarında, cari oranda, net finansal giderler FAVÖK bölü beş oranından birçoğunda başarılı bir tablo. Aynı şekilde büyümelerde de FAVÖK'lük çeyreklik değişim, FAVÖK yıllık değişim, satışlar çeyreklik değişim, satışlar yıllık değişim, net kar yıllık değişim, net kar çeyreklik değişimde pozitif duruma hakim. Net kar marjı yıllık değişim de aynı şekilde. Sadece FAVÖK marjı çeyreklik değişimde çok fazla değil arkadaşlar. Bu sıkıntı değil o yüzden. Brüt kar marjı çeyreklik değişimde de pozitif. Şu an için pozitif bir bilanço geldiğini sizlere söyleyebilirim. Zaten şu tablodan da açıkça güzel bir e, tablo geldiğini görebiliyoruz. Çünkü bakın geçen yılın aynı döneminde FAVÖK üç yüz yetmiş iki milyonken birden şirket büyümelerini ne derecede çıkarmış. Benim arkadaşlara dediğim gibi yani bir şirketin bu tarz bir FAVÖK büyümesi, bu tarz bir esas faaliyet kârı büyümesi, brüt kar büyümesi, satış büyümeleri, bakın neredeyse yüzde yüzlük büyüme. Bu tarz şirketler e, şayet erken tespit ettiğiniz zaman sizlere e, iyi kazançlar sağlayacaktır. Mesela iki bin on dokuz'a on ikiden de biraz daha önceye gidip bir bilanço analizi yapabilirsiniz. Bu tarz şirketleri bulmak da çok fazla zor değil.
Ve oran analizlerine ve rasyo analizlerine bakacağım. Bilanço ve gelir tablosuna şu anda çok ciddi manada bakmayacağım bilerek. Çok uzun sürmemesi açısından. Rasyo analizi tablosuna bakacağım şu anda. Bakın cari oranını arttırmış. Şu anda bu e, tabloya göre eski seviyelerine tekrar gelmiş. Şurada bir düşüş varmış. Ve bunun dışında likidite oranları da güzel bir durumda. Nakit oranı da aynı şekilde. Ee, burada finansal borç oranını düşürmüş. Kaldıraç oranında da bir düşme var. Güzel bir rakam. Ee, bunun dışında aktif devir hızları ve stok devir hızlarında da biraz artış var. Stokları devir hızında güzel bu. Aynı şekilde aktiflerini aktif karlılığı olarak yüzde yirmilere çıkarmış. Ee, güzel bir rakam. Ee, artması yani. Brüt kar marjı aynı şekilde brüt kar marjı çeyreklik, FAVÖK marjları, FAVÖK marjı çeyreklik biraz düşmüş. Ee, ama dediğim gibi FAVÖK marjında da bir artış var. Net kar marjı aynı şekilde. Net kar marjı çeyreklik de aynı şekilde. Öz sermaye karlılığı açısından da başarılı bir tablo karşımıza çıkmış. Aynı yılla kıyaslayacak olursak şöyle baktığımızda iki bin on dokuz on iki çok fazla sola kaydırmadan şöyle iki bin on dokuz on iki ile bir bakalım. Bakın burada şöyle aynı. Yani şöyle yukarıya çıkarıyorum. bir yetmiş yedi iken biraz daha arttırmış. Büyük ihtimalle ya borcu kıstı ya kasadaki parayı arttırdı. Burada baktığımızda likit oranını arttırmış. Ya dediğim gibi geçen yıla göre borçluluklarını da art, azaltmış bayağı. Güzel bunlar. Ee, ve karlılıklar açısından da ciddi manada şirket büyüdüğünü karşımıza çıkarıyor. Hatta öz sermaye karlılığına bakarsanız on beşten yetmişlere çıkarmış. Dediğim gibi başarılı bir e, marjlar da bu şekilde karşımıza çıkmış. Likidite oranlarına bakalım, bakalım şöyle. Otomotiv sektörüyle kıyaslayalım bunu. Cari oran açısından e, Mavi Türk Traktör bakın başarılı e, ama e, otomotiv sektöründen biraz daha iyi, iyi bir rakam karşımıza çıkmış. bir buçuğun üzerinde olması isteniyor. Otomotiv bir kırk yedi, bu bir nokta seksen bir başarılı. Likidite oranlarına baktığımızda yine aynı şekilde bunun likidite ve nakit oranları da aynı şekilde sektörüne göre başarılı olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle kaldıraç oranlarına baktığımızda borçluluk oranlarına e, sektörüne göre biraz güzel gelmiş. Aynı şekilde kaldıraç oranı da aynı şekilde. Faaliyet etkinlik oranlarına baktığımızda aktif devir hızı olarak ve stok devir hızı olarak biraz daha aşağıda kalmış ama aktif devir hızı olarak başarılı bir devir hızı da mevcut. Karlılık oranlarına hızlıca bakıyorum. Aktif karlılık oranlarına baktığımızda başarılı bir tablo karşımıza çıkmış şöyle. Tabi sektörüne göre daha iyi. Brüt kar marjı olarak sektörü biraz daha iyi ama sektörüne yakın. Neredeyse brüt kar marjı çeyreklikte de sektörüyle aynı seviyelerde. Ve FAVÖK marjı olarak da sektöründen iyi. Aynı şekilde FAVÖK marjı çeyreklik olarak da sektöründen başarılı. Ne kadar geçen çeyreğe göre az bir şey düşüş olsa da. Net kar marjı olarak da aynı şekilde. Net kar marjı çeyreklik ve öz sermaye karlılığı olarak da başarılı karşımıza çıkmış sevgili dostlarım. Burada da yıllıklandırılmışlar var. Bakın yıllıklandırılmış FAVÖK e, sektöründeki rakama bakalım.
Yani sektörü biraz daha iyi gelmiş yıllıklandırılmışta. Aynı şekilde çeyreklikte de. Ee, burada net borç çek, sektörüne göre tabii ki de Türk Traktör'ün biraz daha iyi gelmiş. Net faaliyet karı ile alakalı. Ee, yani işletmenin asıl işleriyle alakalı karı olarak yine sektörün daha fazla rakamlara sahip. Ee, yani birçoğunda tabii ki de sektörüne göre bu rakamlarda, kalemlerde geride kaldığını söyleyebilirim. Çünkü sektöründe birçok şirket var ve bu birçok şirket çok büyük şirketler. Ee, bu yüzden de böyle bir açıklama yapma gereksinimi duydum. Ee, ama dediğim gibi şirket kendi içerisinde başarılı bir tablo getirmiş. Ee, umarım yaptığımız e, analizi de beğenmişsinizdir. Çok fazla detaya girip e, çok fazla e, uzatmak istemedim. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler dilerim.